Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene av ve avcılık üzerine bir video ile karşınızdayım. Özellikle şimdi bu videomuzda sizlere özellikle şu sezon kapandığı zaman satışa çıkan av köpeklerinden, ardından da sezon başından itibaren satılık av köpeği arayan şimdi avcılardan hani biraz bahsetmek isterim. Bakın şimdi özellikle geçmişte av işiyle uğraşırken bakınız dostlar, 20'den fazla av köpeğimiz oldu inanın. Ona rağmen bu köpeklerin açıkçası hiçbirisini bakın kimseye vermeyi özellikle istemedik. Yani bu hiç tuttuğumuz bir fikir olmadı. Şimdi hatta bu köpeklerin arasında nasıl tarif edeceğim size? Mesela ev köpeği olup mesela evde bakılamayıp ardından bize verilen köpekler de oldu. Bunların içerisinde özellikle mesela şimdi dağ evinde yaşarken mesela özellikle ilgi düşkünlüğünden devamlı olarak gelip hani böyle sevgi isteyen, hani canımızı sıkan, rahatsız edici köpeklere kadar bakın çeşitli av köpeklerimiz oldu. Hani hepsi de tamam cinsti bunların, fakat buna karşılık hani gerçekten pek çoğunuzun kapısında bile tutmayacağı köpeklerdi bunlar. Ama ne oldu? Bakın biz bu köpeklerin hiçbirisini kimseye vermedik. Av yapıyorlardı. Ha, bazısının belki avından da çok memnun değildik ama ne olursa olsun yapıyorlardı. Bu anlamda sadece besledik, baktık. Onlara sahip olmaktan da memnun olduk. Şimdi bu farklı bir olaydır kısacası. Ama bakıyorsunuz sezon kapanır kapanmaz satılık av köpeği ilanları bir bakıyorsunuz Facebook'ta düşmeye başlıyor. Sezon başlayacağı zaman tam tersine bu sefer şimdi satın almak için bu sefer hani böyle av yapan av köpeği ilanları, istekleri başlıyor. Ondan sonra işte şöyle köpek lazım, böyle köpek lazım. Bunların hepsi bir bir başlıyor. Bakınız arkadaşlar, Şimdi bu hayvanları aldığımız zaman bunlar bizim aynı zamanda evimizin birer ferdi oluyor. Aynı zamanda can yoldaşımız oluyor. Bunlar bizim pek çok şeyimiz oluyor. Zaten bunları biz bu yüzden alıyoruz bu hayvanları. Yani sadece bize bir sezon efendim yaşatsın. Ondan sonra sezon bitiminde biz bu hayvanları ondan sonra verelim efendim birilerine, kurtulalım. Ondan sonra önümüzdeki sezon yeniden bir tane buluruz, alırız. O şekilde bakın, yani düşünerek alınmıyor. Sonra bir de hani köpeğini, bakın köpeğini mesela alıp yetiştirmeye kalkıp ondan sonra, şimdi köpek yetiştirmeyi bilmiyor adam. Facebook'tan bazı hani paylaşımlar seyretmiş. İşte oltayla mesela bıldırcın kanadıyla, keklik kanadıyla her neyse köpek nasıl mesela fermaya alıştırılır falan gibi şeyler. Bu gibi şeyleri görmüş. Ondan sonra demiş ki ben de yetiştiririm, ne olacak? Ondan sonra köpeği bir alıyor, yetiştiremiyor. Köpeği yetiştirememek bir tarafa, bir de köpeği en amiyane şekilde hani piç ediyor diyeceğim, o kadarını demek istemiyorum. Ondan sonra ne oluyor? Şimdi bu köpek zaten av yapmıyor. Ne yapacağız? Satacağız. Bakın şu av köpeklerinizi aldığınız zaman bakın bir, ya satmayın. İcabında bir akrabanız olur, şu olur, bu olur. En azından hani sahiplendirebileceğiniz insanlar varsa akraba tayfasından bari onlara verin. Bari onlara verin. Yani bu hayvanlar bizim için o kadar değerli ki. Ailemizin bir ferdi gibi diyorum sizlere, dikkat edin. Ailemizin fertlerini satamıyoruz. Yani bu da böyle bir şey. En azından bir yakın akrabanız falan öyle bir şeyleriniz olur. Verin bari, sahiplendirin. Yani yok mama parası da yok benim şu kadar masrafım oldu, bu kadar masrafım oldu da. Ya arkadaşlar bakın siz kimine kafa buluyorsunuz icabında? Bakınız bu şeyler yanlıştır. Şimdi haliyle muhakkak o köpeği değerlendirebileceğiniz bir durum, bir aşama muhakkak vardır. Haliyle ne olacak? Bunu yapmanız lazım. En azından insan gibi yapmanız lazım. Ama bakıyoruz efendim vatandaş ya o kadar böyle elimle icabında takip ettiğimiz şeyler ki bunlar. Pointer alıyor. Aldığı pointerle ava gidiyor, memnun olmuyor. Ondan sonra işte satılık pointer. İşte şöyle ferması var, böyle ferması var. Ondan sonra satıyor. Ondan sonra onun yerine ne alıyor? Onun yerine atıyorum seter alıyor. Ondan sonra işte av yapıyor. Ondan sonra satılık seter. Belki peşinden koşmakta memnun olmadı. Belki evde çok tüy atıyor. Çeşitli çeşitli sebepleri olabilir. Sonra sen icabında büyük olasılıkla acemi bir avcısın. Acemi bir avcı olarak konu nedir?
Şimdi bu hayvanla sen av da yapamadın. Çünkü belki iyi bir köpek, belki iyi bir köpek ama sen köpekle av yapmayı bilmiyorsun. Yani bak çeşitli çeşitli sebepler var. Belki iş yapan köpeği satıyorsun. Şimdi onun yerine ne oluyor? Ondan sonra ben drahtar arıyorum, ben şu arıyorum, ben bu arıyorum. Bana işte şöyle önerin, bana böyle önerin. Ya arkadaşlar bakın bu işler basit konular değildir. Basit konular olmadıkları için zaten ailemizin birer ferdi gibidir diyoruz bunlara. Anlatabiliyor muyum? Haliyle bunları alıp satmayın. Bunun aynı zamanda çirkin bazı tarafları vardır. <clears throat> Bu nedenle bakın ben size ne diyorum? Bizim 20'den fazla köpeğimiz oldu. Yani köpek sürüsüyle ava çıktığımız zamanlar oldu. Yani bunların arasında gene sizler gibi insanların hatta bize verdiği, hani edindirdiği köpekler oldu. Sevgi, hani böyle isteği, sevgiye aç köpekler oldu aralarında. O kadar rahatsızlık ki zaman zaman hani gördüğümüz zaman hemen elimize ayağımıza yapışan köpekler. Maksat avda bir şekilde bizi memnun ediyorlardı diye dahi besledik, kahırlarını çektik. İnanın bana belki pek çoğunuz o köpekleri var ya, kim bilir neler yaparsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani kısacası şu, av köpeklerini aldığınız zaman, bakın aldığınız zaman öncelikle bir köpek yetiştirmeyi öğrenmiş olmalısınız. Köpek yetiştirmeyi öğrenmiş olmalısınız. Öyle bıldırcın kanadını oltayla böyle hayvanın önüne ata ata falan köpek yetiştirilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Köpek bu şekilde yetiştirilmiyor. Zaten bu hayvanın belli bir zamanı var. O zamanı geçirdikten sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu hayvan bir daha zaten eğitilemiyor. Yani etrafınızda zaten köpekli avcılar eğer yoksa, hiçbir kanal değil. Niye ya? Etrafınızda eğer hani köpekli avcılar yoksa, bu avcılarda iyi eğitimli hani köpekler de yoksa, zaten aldığınız köpekler en iyi köpeklerden bile olsa, sertifikalı, secereli bile olsa gene de o köpekleri zaten yetiştiremeyeceksiniz, ava hazırlayamayacaksınız dostlar. Anlatabiliyor muyum? Haliyle yani her şeyin bir usulü var, yolu var, yordamı var. Önce köpekli avcılarla ava çıkmayı bilmelisiniz. Ondan sonra onların nasıl bu hayvanları yönettiklerini bilmelisiniz. Bunların hepsini öğrenmeniz dahi seneler sürecek. Sonrasında onlarla beraber ancak eğitebilirsiniz. Onların köpekleriyle beraber ancak bu köpekleri aynı zamanda eğitilmiş köpek bile olsalar ancak ava çıkartabilirsiniz. Yani bu organizasyon işidir. Organizasyon işi. Bunlar yoksa sadece o hani aldığınız o Çok böyle iyi köpekler var ya, onları sadece mahvedersiniz. Ondan sonra da şöyle fermalı böyle fermalı deyip ardından bir de siz tutarsınız bunları, millete satarsınız. Ondan sonra da bilmiyorum ya, bu hayvanlara yazık olur. Anlatabiliyor muyum dostlar? Şu köpeklerinizi haliyle hani yetiştirmeyi, ava hazırlamayı başaramasanız bile satmayın. En azından bir akrabanıza verin. En azından hani bir sıcak bir evi, bir ailesi olsun. En azından o ailenin çoluğu var, çocuğu var. Onlar olsun. Hani o tip bir ortam içerisinde en azından bu hayvanlar gene bakılsın. Anlatabiliyor muyum? Yani olayın daha bir böyle insani boyutuna yaklaşmak lazım. Çünkü hayvanları hem mahvediyorsunuz. Mahvedilmiş av yapamayacak köpekleri bir de muayyen efendim ava çıkan şöyle ferma veren, burada ferma veren deyip üstüne bir de satmaya kalkıyorsunuz. Arkadaşlar bakın, ayıp diye bir şey vardır. Tamam. Ayıp diye bir şey vardır. Hepimiz avcıyız. Bakın bu işi hepimiz biliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Hele bazıları var ki gerçekten usta köpekçi. Usta köpekçi. Ve çok rica edeceğim, şu köpek yetiştirme işini Facebook'tan öğrenmeyin. Facebook'ta bu gibi şeyler öğrenemezsiniz. Bakın bu gibi paylaşımları seyrede seyrede kendiniz yetiştirmeye kalkarsanız ancak bu işi yapamadığınızı anlarsınız. Ondan sonra ne olur? Büyük bir olasılıkla başka birinin elinde son derece güzel avlar yapacak bir köpek durduk yere arkadaşlar sadece mahvolur. Ondan sonra bir de satarsınız. Ya sattığınız adamın elinde de iş yapmaz. Ha şimdi evde barkta ailede deseniz büyük olasılıkla başına o da gelmeyecek. Öyle bir şey de olmaz. Ya arkadaşlar bu yaptığınız şey avcılığa sığmaz, insanlığa sığmaz, etiğe sığmaz, hiçbir şeye sığmaz. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten yani köpekli bir avcı olmak çok zor iştir. Ve bir organizasyon işidir ve öğrenmeden bu iş yapılmaz. Hatta ve hatta iyi eğitilmiş bir köpeğiniz vardır. Bakın. Eğer ki
Vallahi yok. Sattığım oldu. Mesela hiç
onu yönetemiyorsanız gene bu avı yapamayacaksınız. Gene yapamayacaksınız ve işin kötüsü o hayvan belki çok da iyi eğitimlidir, ne belli. Ona rağmen de verim alamayacaksınız.
Bilmiyorlar çünkü şunu
Kısacası altyapı işidir. Altyapınızı bir tamamlayın, ondan sonra yapın. Onun haricinde de dediğim gibi yani bu köpekleri kısacası ev köpeği olarak ancak değerlendirilebilir bu hayvanlar. Bu anlamda ona uygun bakın bir seçenek bu. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu video da burada bitiyor. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belası günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.